Medstar Klinik'ten hepinize merhaba. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Zeynep Oşar Siva. Kendisi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Endokrinoloji Anabilim Dalı'ndan, aynı zamanda Medstar Klinik'in sağlık danışmanı. Bugün çok önemli ve çok büyük sorunlara yol açabilecek bir konuyu konuşacağız. Diyabet ve komplikasyonları. Diyabete dair bundan önceki programlarda çok önemli bilgiler, değerli bilgiler verdik. Bugün tedavisiz kalan diyabetin uzun vadede nelere yol açtığını konuşacağız. Küçük bir organ pankreas ve bunun salgıladığı insülin eğer yetersizse veya vücutta yapması gereken fonksiyonu yerine getiremiyorsa ve kişi bununla ilgili sorunları zamanında fark eder ve tedbir alamazsa vücutta neler olur? Bugün onu konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Evet, diyabetle ilgili çok güzel bilgiler verdiniz bir önceki programda ve ondan önceki programlarda.
Evet. Teşekkürler.
Diyabet tedavisiz kalırsa yıllar içerisinde nelere yol açar, ne yapar vücutta? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Tabii şeker uzun dönem yüksek giderse toksik etki yapar. Yani bir çeşit zehir etkisi yapar.
Yani bir anlamda tatlı bildiğimiz şeker zehre dönüşüyor vücutta.
Özellikle de aynen öyle, evet.
Evet.
Ee, pek çok dokuda bozukluklara yol açar. Biyokimyasal düzeyde e, hasarlar yapar ve sonuçta e, neler olur? Bir bir kere e, ince küçük kılcal damarları bozar. E, gözlerde, böbreklerde ve sinirlerde ciddi hasara yol açar. Buna biz diyabetik nöropati, yani diyabetin sinirlerde oluşturduğu hasar, diyabetik retinopati, yani göz arkasında oluşturduğu hasar ve nefropati, yani böbrek bozukluğu e, olarak adlandırırız. E, bir de tabii daha büyük damarlarda oluşturduğu hasarlar var ki, yani aslında bir damar hastalığına yol açar e, diyabet. E, O da kalp damarları, beyin damarları ve bacak damarlarıdır.
Bu durumda vücutta etkilemediği hiçbir yer yok gibi, öyle değil mi?
Aynen öyle, evet. Etkilemediği organ ve doku yok e, gibidir. Ama temelde dünyadaki en sık körlük nedeni diyabettir. Ne yazık ki tedavi edilmezse tabii dediğiniz gibi. E, ayaklarda yaralara neden olur. Çünkü nöropati, yani sinir uçlarındaki hasar ağrı duyusunun kaybına sonuçlanır. Ayağa bir şey battığımız, battığında ayağımızı, ayağımızı çekeriz.
Hissetmez.
Ama diyabetli hissetmez. Onun için de kolayca ayakları yaralanır. Oluşan yaralar bir türlü kapanmak bilmez çünkü damar problemi de eşlik etmiştir. İyi beslenemez ayakları ve damar tıkanıklığı da varsa bu yaralar uzun dönemde e, ayaklarda amputasyona, parmaklarda ameliyat, kesilme gerektirecek kadar ciddi yaralara neden olabilir. E, dünyadaki gene en sık travma dışı amputasyon e, nedeni diyabettir.
Yani amputasyondan kastınız bacakların, ayakların kesilmek zorunda kalması.
Kesilme, evet, yani parmaklarda veya e, ayakta veya daha da kötüsü uzuvda, alt ekstremitede, bacakta. E, gene dünyanın Böbrek hastalarına baktığımızda en sık nedenin böbrek yetersizliğine yol açan faktörün diyabet olduğunu biliyoruz. Böbreklerde uzun dönemde kalıcı hasarlar ve diyalize kadar gidebilen bozukluklara yol açar. Bütün bunları önlemek mümkün. Tekrar tekrar söylüyoruz. Hep şeker iyi giderse, yani hemoglobin A bir C yedinin altında seyrederse hiçbir problem olmadan e, diyabetli olmayan birisindeki gibi bir yaşam sürer diyabetli. E, yapılması gereken e, kontrolleri zamanında ve düzenli yaptırması koşuluyla.
Çok önemli, ciddi, hayati riske haiz bir takım komplikasyonlardan söz ettiniz.
Evet. Aynen öyle.
Başta göz, işte böbrek, bütün sinirler, damarlar, belki kalp krizi, bundan çok söz etmedik.
Evet. Evet.
Yani ağrısız kalp krizlerinden bahsedebiliriz.
Tabii, tabii e, onu unutmayalım tabii kesinlikle onu e, özellikle vurgulamak gerekli.
Evet.
E, diyabetlilerde birdenbire e, kendini e, kaybettirecek, e, hatta ani ölümlere yol açacak kadar ciddi, daha öncesinde hiçbir kalp ağrısı yapmayan kalp krizleri görülür. E, sessiz iskemi, sessiz kalp kası beslenme bozukluğu e, ortaya çıkar. E, ve infarktüs e, geçirdiğinin farkına bile varmadan geçirilmiş bir infarktüs de karşımıza gelebilir. O yüzden çok dikkat etmek lazım.
Son derece vahim tablo var bir tarafta. Öte yandan da diyorsunuz ki diyabetliler lütfen korkmayın.
Evet.
E, yediğinize içtiğinize dikkat ederseniz, spor yaparsanız ve ilacınızı düzgün kullanırsanız normal, sağlıklı yaşamınızı sürdürebilirsiniz.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Ve böyle bir imkan sunabiliyorsunuz hastalara.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Zaman zaman kliniğimize bazı hastalar geliyor, uzmanlarımız değerlendiriyorlar. Diyorlar ki ben yıllardır diyabet hastasıyım ama hiçbir şikayetim yok. Açıkçası uzun süredir ilaçlarımı da kullanmıyorum. Bakıyorsunuz hemoglobin A bir C çok yüksek, şeker yüksek ama bir şikayetim yok hocam gibi bir tabloyla geliyorlar. Ne dersiniz bu insanlara?
E, şikayetin olmaması e, çok yanıltıcı. Aslında işte asıl e, problem bu. E, az evvel dedik ki e, büyük damarları tutar, kalp damarlarını, beyin ve e, bacak damarlarını tutabilir. Hiçbir şikayete yol açmadan infarktüs geçirebilir. Hiçbir şikayete yol açmadan bacak damarları tıkalıdır. Uzun zaman öyle devam edebilir. Şikayetler başladıysa artık olay geç e, dönemdedir anlamına gelir.
Zaten o saatten sonra doktorların yapabileceği şeyler son derece sınırlıdır, sınırlıdır.
Çok fazla yoktur. Aynen öyle. O yüzden e, diyabet sinsi bir hastalıktır. Sessizce hasarlarını yapar. Eğer biz bunu e, bilincinde olup düzenli olarak erken dönemde bu hasarları ortaya koyacak testleri yaptırmazsak atlarız ve e, görmeden hasta çok ciddi şikayetlerle e, bize başvurur.
Evet, bunların nasıl önüne geçileceğini zaten diğer programlarda bahsettiniz. Bundan sonraki programlarda da zaman zaman ve yeri geldiğinde anlatacaksınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için.
Tabii. Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün çok kıymetli bir konuğumuz vardı. Profesör Doktor Zeynep Oşar Siva bize diyabetin uzun vadeli tedavisiz kalması halinde yol açabileceği sorunları ve komplikasyonları anlattı. Sen, sessiz ve sinsi bir düşman olduğunu, ancak bununla mücadelenin doğru yöntemlerle olabileceğini, diyet, spor ve ilaçla olabileceğini, düzenli kontrollerle olabileceğini söyledi. Son derece önemli bir bilgi. Umarım bu hastalıktan korunmak için ve eğer varsa diyabet, bununla ilgili komplikasyonlardan uzak kalabilmek için bu bilgiler sizin için son derece yararlı olmuştur. Medstar Klinik'ten hepinize sağlıklı yarınlar, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.